Hay senin bilek güreşi turnuvana ya. Ne zaman geçecek bu?
Ya bir haftası geçti, bir hafta kaldı herhalde. Ben nerede mi adamın elini kıracağımı?
Neye bakıyordunuz siz? Açıklandı mı?
Açıklandı ama siz sakin olun, tamam mı? Hiçbirimiz kazanamamışız.
Ben de mi?
Hele sen.
Barajı bile geçememişsin.
Abi, size şaka yapıyorlar.
<laughs> Şaka, korkma, tamam.
Arkadaşlar karşınızda İstanbul Hukuk Fakültesi öğrencisi duruyor.
Çok güzel.
Ve beni de kutlayın. Ben de veteriner oluyorum.
Ay Allah'ım çok şükür.
Çok güzel. Ben ne oluyorum?
Sen de barajı geçmişsin yani yetenek sınavına girebileceksin.
Gerçekten mi?
Dur lan.
Aa, Sarp mesaj atmış. Okuyorum hemen. Yasmin moda tasarım.
Güzel.
Ayaz makine mühendisliği Hacettepe.
Güzel güzel.
Ay erkek arkadaşına uluslararası finansçı oluyor güzelim. Güzellik anlamında. Güzellikler.
Evet, tebrik ediyoruz vallahi maşallah herkese.
Ben sana öğreteceğim sonra. Detayları var.
Ömer oğlum TC'ni bilmiyorduk. Yazıp bakamadık. Bir bak bakayım be. Nereye kazanmışsın?
Hadi bakalım.
Of hadi inşallah, hadi inşallah.
Hadi bismillah.
Hadi çocuğum inşallah gönlüne göre bir yer olmuştur senin de.
Ne oldu?
Açılmıyor.
Bunlar girdiğinde hemen açıldıydı ya.
Bir bak şuna.
Bak lan şuna bak.
Ya Ya.
Ne oldu oğlum? Açıldı mı? Açıldı mı?
Açıldı.
Ne oldu lan söylesene.
Hadi.
Cerrahpaşa Tıp Fakültesi!
Aslan oğlum benim. Ay yavrum ya. Aslan oğlum benim, aslan oğlum benim.
Doktor! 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 Gel beni iyileştir.
Ya gel. Bu iş büyümeyecek ya.
Ay maşallah çocuğuma. Ay maşallah Orhan.
Çok şükür. Çok şükür.
Tolga Marmara Üniversitesi Alman Dili ve Edebiyatı.
Ya bu çocuk da.
Ay Berk arıyor.
Havuç kafa eksik olur mu?
Sevgili?
Berkçiğim. Berk. Biz buradayız hep beraber babam falan.
Pardon ya. Çok pardon. Orhan amcacığım nasılsınız? İyisinizdir inşallah.
Oğlum geç bu faslı geç. Nereye kazandın onu söyle.
İstanbul Üniversitesi'ni kazandım işletme bölümü.
Aa baba güzel güzel.
Aynı okuldayız.
O zaman ben de müjdemi isterim, Marmara Üniversitesi Psikoloji.
Aferin kız.
Ya sevgili sınıf arkadaşım, gerçekten hayat boyu başarılarının devamını diliyorum.
Durun durun kapatmayın. Ben de bir kızımı tebrik edeyim. Aybike. Tebrik ederim güzel kızım. Hukuku kazanmışsın. Aferin sana. Cansu, Oğulcan, sizin de güzel haberlerinizi aldım. Bravo size. Ömer ne yaptı? O nereyi kazandı?
O da kazandı tıp fakültesini.
Gerçekten mi? Ah çok sevindim. Çok tebrik ediyorum. Hayat size hep güzelliklerle gelsin. Şansınız her daim açık olsun. Orhan Bey, sizi de tebrik ediyorum. Siz çok iyi bir babasınız.
Çok teşekkür ederim Ayla Hanım. Ben de çok tebrik ediyorum sizi.
Teşekkürler.
Amca, bir seninle konuşayım.
Ama kaybolma, çok önemli bir şey konuşacağız seninle.
Doktorum gel beni iyileştir ondan sonra...
Ayla teyze sonunda böyle rahat bir nefes aldık ya.
Doğru. Hepimizin üstünden çok büyük bir yük kalktı. İnanın kendi çocuklarıma sevinir gibi seviniyorum hepiniz için. Tekrar tebrik ediyorum hepinizi.